Değerli Datasoft kullanıcıları, bu eğitim videomuzda sizlere Cloud sistemi kullanıcı davet etme işlemleri hakkında bilgi vereceğim. Datasoft Cloud sistemine kaydolan her kullanıcı çalışmak için kendi firmalarını oluşturabilir. Kullanıcı firmalar listesine girdiğinde çalışmak için yetkili olduğu firmalar listelenmektedir. Bunun yanı sıra başka bir kullanıcının tanımlamış olduğu firmalarda çalışabilmesi için firmayı oluşturan kullanıcının ya da firmada admin yetkisine sahip kullanıcı tarafından yetki verilecek kullanıcıya davet gönderilmesi gerekmektedir. Görüldüğü üzere giriş yaptığımız örnek kullanıcının çalışma yetkisinin bulunduğu bir adet tanımlı şirket var. Başka bir kullanıcıda bulunan farklı bir şirket üzerinde çalışma yapabilmesi için firmanın bulunduğu kullanıcıdan bu kullanıcıya kullanıcı daveti oluşturulması gerekmektedir. İşleme başlamak için bu kullanıcıdan çıkış gerçekleştiriyoruz ve firmanın bulunduğu kullanıcıya geçiş yapıyoruz. Sisteme firmayı oluşturan ya da admin yetkisine sahip kullanıcı ile giriş yapılmalıdır. Giriş sağladıktan sonra ekranın sol üst kısmında yer alan menüden şirket seçim ekranına giriş yapıyoruz. Şirket seçim ekranında kullanıcı daveti yapılacak olan firmaya giriş sağlıyoruz. Davet işlemi menüde bulunan kullanıcılar ekranında yapılmaktadır. Bu ekrana giriş sağlıyoruz. Kullanıcı davet oluşturma butonuna tıklanır. Açılan formda davet gönderilecek kullanıcı adı ve yetki seviyesi belirtilerek davet gönderilir ve yetkilendirme işlemi yapılır. İşlemin ardından davet gönderilen kullanıcı ile sisteme giriş sağlanır. Sisteme giriş sağlandıktan sonra davet edilen ve yetki verilen firma, kullanıcının firmalarının bulunduğu listede yer almaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.